Mesela şimdi son zamanlarda Rusya ile Ukrayna arasında bir gerilim var.
Tabii tabii.
Savaş çıktı çıkacak, çıkar mı çıkmaz mı tarzı yani geliyor üzerimize üzerimize.
Evet.
Siz bu konu hakkında eminim ki çok çok daha fazla bilgilisiniz bizlerden. Ve Türkiye'ye bunun yansıması özellikle hepimizi endişelendiriyor.
Estağfurullah.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında diye fikrinizi alalım.
Yani şöyle bir örnek vermiştim geçen günkü yazımda. Ben o örneği tekrarlamak istiyorum. Çünkü önemli buluyorum. Şimdi düşünün. Burada ne Ukrayna ne diğer ülkeler meselesi değil bu. Amerika'nın binlerce kilometre öteden gelip Rusya'nın etrafını çevrelemesi demek.
Evet.
Bu olaya böyle bakmak gerekir. Zaten bu işlerle ilgilenen herkes durumu böyle görüyor.
Dikkat çekici zaten.
Şimdi ilk önce bundan bahsedelim. Yani
Hı hı.
şimdi Amerika'da komşusu kimdir? Meksika.
Meksika sınır.
Meksika'da diyelim birileri, Ruslar gidiyorlar Meksika'ya. Meksika'nın Amerika'ya olan sınırını bütünüyle kaplıyorlar ve oradan Los Angeles'ı işgal etmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Böyle düşünelim. Bu durumda acaba Amerika ne yapardı?
Evet.
İşte Ruslar onu yapıyor şu an.
Ortalığı ayağa kaldırırdı.
Yani
<laughs>
eğer gidip de siz kilometrelerden gelip o coğrafyada, eğer o coğrafyadaki Rusya'nın eteklerindeki bir ülkeyle cilveleşirseniz bu karşı tarafın yapacağı şey gayet açık.
Evet.
Yani bu hiç şaşırtıcı falan değil.
Tabii ki.
Aynı şekilde Türkiye'nin durumunu çok dikkatle belirlemesi gerekiyor. Yani Türkiye'nin nerede durduğunu, jeopolitik olarak nerede duracağını çok, çok iyi gerekiyor.
Safını belli etmesi lazım. Hı hı.
Bu çok önemli. Çünkü